Merhaba sevgili arkadaşlar, gelin Kia Sorento'nun sorunlarından bahsedelim. İlk nesil S U V Kia Sorento iki bin iki yılında piyasaya çıktı ve Kia ve Hyundai ile işbirliği içinde üretilen ilk otomobildir. Kia Sorento klasik bir S U V olarak inşa edilmiştir. Yani önde bağımsız süspansiyon ve arkada sert bir aks bulunan gövde ve şasi, katı şasiye bağlıdır. Süspansiyon Porsche ile işbirliği yapılarak geliştirildi. Diğer S U V'lardan farklı olarak Kia Sorento arazi sürüşü için tasarlanmıştır ve arka diferansiyel kilidi ve ciddi arazi sürüşü için tasarlanmış bir güç aktarma organına sahiptir. Bagajın hacmi dört yüz seksen altı litredir ve arka koltukların sırtlıkları katlandığında bin dokuz yüz altmış litreye kadar çıkar. Bagaj manevrası biraz daha düşük bir yükleme kenarı sağlar. Kia Sorento'nun pazardaki rakipleri Jeep Cherokee ve Nissan Pathfinder'dır. Güvenlik ekipmanlarına gelince, başlangıçta eksikti. iki bin altı yeniden tasarımı standart olarak standart ekipmanı içeriyordu: A B S ben hava yastıkları ve denge kontrolü ve dört hava perdesi. Euro N C A P çarpışma testinde, Kia Sorento olası beş yıldızdan dördünü kazandı. Başlangıç E X paketi A B S artı E B D, denge kontrolü, sis farları ve iki hava yastığı içerir. E X Comfort paketi ayrıca dört yan perde içerir. İç mekandaki konfor ve atmosfer, otomatik klima, elektrikli ve renkli arka camlarla baştan sona tamamlanıyor. Prestige paketi Kia Sorento'ya lüks bir dokunuş katıyor: deri kaplı iç mekan, elektrikli katlanır aynalar ve ısıtmalı ön koltuklar. Kia Sorento üç motor versiyonunda mevcuttur, yüz otuz dokuz beygir gücünde dört silindirli iki nokta dört benzinli motor, yüz doksan beş beygir gücünde üç nokta beş V altı benzinli motor ve ortak ray sistemine sahip yüz kırk beygir gücünde iki nokta beş C D R I dizel motor. Bir dizel motor yüz kilometrede yaklaşık on litre tüketirken, benzinli motorlar aynı mesafede en az on iki litre tüketir. En üst model Kia Sorento, Mitsubishi'nin yüz doksan beş beygir gücündeki üç nokta beş V altı benzinli motoruyla donatılmıştır. dört vitesli şanzımanla birlikte ikna edici bir şekilde gider, çok kalitelidir, ancak on beş litreden fazla tüketir. Uygun fiyatı nedeniyle, yüz otuz dokuz beygir gücündeki temel benzinli iki nokta dört, aynı zamanda Mitsubishi, kullanılmış bir araba satın alırken iyi bir fırsattır. Biraz daha yüksek ancak kabul edilebilir tüketimi, on virgül beş L nedeniyle dizelden önemli ölçüde daha ucuzdur ve normal bakımla yok edilemez. Kaliteli bir dizel modelin sorunu, uygun özellikleri nedeniyle çoğu kişi tarafından pahalı servis ve onarımlara yaklaşıldığında satılan yüksek fiyattır. Kia Sorento'nun mekaniği elektronikle aynı kalitededir, ancak A D A C raporlarına göre güvenilirlik sadece ortalamanın biraz üzerindedir. Ancak çoğunlukla küçük şeyler saldırı altındadır. İlk serinin modellerinde benzinli motorların termostatı ve alternatörü ve hassas debriyaj, arazi koşullarında sürüş için, ile ilgili sorunlar vardı.
Ayrıca dizel ve benzinli motorlarda krank karterindeki ve yağ keçesindeki yağ sızıntısına da dikkat etmelisiniz. İç mekan, ucuz malzemelere rağmen yüksek kaliteli ve dayanıklıdır, bu nedenle deforme olmuş ve aşınmış koltuklara ve cilalı kontrollere sahip bir model satın almak için acele etmemelisiniz. En önemli şey, Sorento'nun çarpışmadan veya çok sayıda arazi macerasından sağ çıkmadığını ve orijinal parçalarla bakımının yapıldığını kontrol etmektir. O zaman kilometreler bile sorun değil. Alıcı kullandı ki ancak Sorento, seçtiği kullanılmış örneğin servis geçmişini bilmelidir. Yani, herhangi bir gerçek S U V gibi, Sorento'da düzgün ve zamanında bakımı yapılmadığı takdirde hassas ve pahalıdır. Uygunsuz bakım, kardan sorunlarına, dört tekerlekten çekiş sistemi sorunlarına, motor sorunlarına ve benzerlerine yol açabilir. Servis uzmanları dizel yakıtlı araçlarda yakıt enjektörlerinin arızalandığına dair örneklere dikkat çekmiştir. Özellikle yakıt filtresinin zamanında değiştirilmediği modellerde, meydana gelebilecek ilk hasar enjektörlerin hasar görmesidir. Yağlama ve yağın zamanında değiştirilmesi, Kia Sorento'daki güç aktarma organının uzun ömürlü olması için bir reçetedir. Şanzıman yağının eşit şekilde değiştirilmesi ve P T O çaprazlarının yağlanması için özel bir özen gösterilir. Bu elemanların değiştirilmesi ucuz değildir. E G R velfi kirli yakıta karşı hassastır. Üzerinde kurum birikmiş olan E G R velfini temizlemek mümkündür. Kia Sorento'nun diferansiyeline, ön ve arka lastikler farklı boyutlardaysa zarar verilebilir. Eşit olmayan şekilde aşınmış lastikler de hasara neden olur. Sorento'nun temel tahriki arka tekerleklerdedir, ancak önden çekişi, arka tekerlek kayması, açmak için bir neden varsa, sistem otomatik olarak gücü ön tekerleklere de iletir. Kalıcı dört tekerlekten çekişe izin veren bir mod seçmek de mümkündür. Bu dört tekerlekten çekiş sistemi oldukça verimlidir. Ancak ön tekerleklerdeki lastikler arka tekerleklerdeki lastiklere kıyasla farklı boyutlardaysa oldukça hassastır. Aslında, lastikler farklı boyutlardaysa, farklı tekerlek hızları nedeniyle, sistem her zaman kaymayı algılar ve genellikle dört tekerlekten çekişi etkinleştirir ve bu da tüm sistemin aşırı yüklenmesine yol açar. Sistem o kadar hassastır ki, lastiğin kullanım ömrünün ortasında, lastiklerin arka tekerleklerden ön tekerleklere değiştirilmesi önerilir, bu da lastik aşınma hızını eşitler. Avantajlar: Kia Sorento iyi ekipman, geniş iç mekan, zengin ekipman, güçlü motorlar, arazi yetenekleri. Yele Kia Sorento dizel motorlarda turboşarj sorunları, motor yağı sızıntıları, denetleyici yeterli geri bildirim sağlamıyor. Arka koltuklardaki konfor daha az, gövde paslanması, paslı eşikler ve çamurluklar mümkün, eks ekipmanıyla, güvenilmez el freni.